Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerinde olsun inşallah. Bugün köydeki ahşap evimizdeyiz ve ben sizlere bugün bir tarif yapacağım. Kaç günden beri bunu düşünüyoruz, yapmak istiyoruz ama maalesef kısmet olmuyor. Kısmet inşallah bugüneymiş. Bugün sizlere harire yapacağım. Yani Arap dilinde harire aslında Türkçeden bulamaç anlamına geliyor. Annem küçüklüğümüzde yapardı ve inanın ki hala tadı damağımda. Onun için ama sürekli yapılmaz. Arada bir yapılır. Yani o da senede 2 defa, 3 defa en fazla. Ya ha, evet. Yani isteyen daha fazla yapabilir ama çok yapılan bir şey değil. Ama gerçekten bana göre çok lezzetli bir tat. Çünkü küçüklüğümden bu tadı bildiğim için. Şimdi tenceremi ne yapıyorum? Ocağa alıyorum. Ve altını açıyorum. Heh. Şimdi burada klasik su bardağı kullanacağım. Aslında ölçü yapmadan ben bunu yapıyorum ama sizler için ölçü yapacağım. Bir. Ama bu tabii ki fazla bir ölçü alacak. Şeyden yapak mı aslında? 1,5 litrelik şişeyle ölçseydik daha iyi. Neyse. Ama bardak daha iyi tarif değil mi?
Hı hı.
2 3 4 5 6 7 15 bardak klasik bardaktan su ilave ettim ve altını açtım. Şimdi ne yapıyorum? Şunu bir kenara alıyorum bu suyu. Şimdi burada yarım çay bardağı pirinç. Sadece yarım çay bardağı. Bunu yıkayıp içerisine koyacağım. Şimdi yarım çay bardağı pirinç yıkadım ve tencereme ilave ettim. Bunu kapağını kapatmak istemiyorum çünkü taşarsa kötü olur. Böyle bırak. Haririmizi ocağa koyduk. Şimdi ne yapıyorum? 2 tane tandır ekmeği böyle sert. Bunları bu şekilde doğrayacağım. Şöyle parçalara böleceğim. Aşama aşama sizlerle zaten paylaşacağım. Bunları bu şekilde yapıp sizlere geri döneceğim. Şöyle.
Şimdi sayın takipçilerim, harirenin ekmeğini iyi doğradım hepsini. Şimdi zeytinyağı, özellikle zeytinyağıyla biz kızartıyoruz. Zeytinyağı ocağa koydum ve şimdi kızartmaya başladım. Tabii ki Aslı Hanım yetişemedi koymadan önce. Asıl lezzetli yapan bunlar, biliyor musun?
Hı hı. Ve ekmeklerini doğradım.
Evet, iki tane tandır ekmeği. İsterseniz üç tane de yapabilirsiniz. Ekmeği bol olması çok lezzetli oluyor bunun. Şimdi ekmeklerimiz kızardı. Alıyorum ocaktan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ay. Yok, şöyle koyalım. Ay. Şimdi yağımızı yakmadan. Ay, büyük kalmış. Bir şey olmaz. Tabii ki bu arada rüzgar var. Biz buraya kutunun içine koyduk. Biliyorsunuz ben kızartmayı içeride, evin içinde sevmiyorum. Onun için dışarıda küçük tüpün üstünde yapıyorum bunu. Şimdi yavaşa alacağım yağım yanmasın diye. Çok sıcak. Peçete olsaydı bir alayım. Şöyle yavaşa alacağım. Şimdi ekmekler kızardı. Tekrar alıyorum. Bu şekilde.
Sayın takipçilerim, ekmeği kızartıp sizinle görüşeceğim inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, ekmeklerimi kızarttım. Bu şekilde hazır. Bu arada burada pirincimiz pişmiş. Şöyle bir göstereyim. Heh, pirinçler böyle pişmiş. Bak. Gördün mü?
Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz? Bunun bulamaçını hazırlayacağız. Şimdi unumu koydum buraya. Şimdi su koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. 4. Şimdi burada daha belki un daha koyabilirim. Bakacağım duruma bağlı. Bunu iyice pütür kalmayana kadar karıştıracağım. Bir bardak artı. Ha, kaşığım buradaymış. Bir dolu dolu ama. Yani bir bardak artı şu an bir kaşık koydum. Şimdi ben göz kararı aslında yapıyorum ama bakacağım ne kadar yetecek. Ben bir kaşık daha koyayım. Şöyle. 2 kaşık dolu dolu, bu kadar yeterli bence. Fazla da olmuş olabilir, bilmiyorum. Bakacağız duruma. Kaç bardak su bardağı koyduk? 4 mü? Bir bardak artı bir su bardağı un artı 2 kaşık dolu dolu. Şimdi bulamaçımız hazır. Şimdi bunu yavaş yavaş bir şekilde akıtarak, karıştırarak yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım sen bunu bana dök. Dur şöyle iyice tutayım. Yok ben dökerim. Bırak. Eğer gerekirse bir kaşık daha koyacağım. Gerekirse.
Katılaştı.
Evet.
Sanki içine nişasta varmış gibi olmadı mı?
Hayır, un. O un var.
Ama nişasta varmış gibi.
Öyle gözüküyor ama un içindeki.
Ben onu nişastayla yapıyorum zannediyorum.
Yok kızım.
Ben de öyle zannediyordum.
Bu pişene kadar, yani bu kaynadı mı, kaynadıktan sonra 2-3 dakika sonra, yani 5 dakika sonra kapatacağım altını. Şimdi sayın takipçilerim, bu yemeğimiz pişmek üzere. Bak maşallah, subhanallah. Bak. Ne kullandığımı sizlere açıklama bölümüne yazacağım inşallah. Bak kaynıyor. Şimdi sayın takipçilerim, haririmiz pişti. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle bir kenara alıyorum. Ve kaşığım burada temiz kaşığım. Bunu da kullanacağım. Altını da kapatacağım şimdi. Altını kapattım. Ve şimdi servis yapacağım inşallah. Bunun kıvamı bu şekilde. Çok güzel oldu. Gördün mü?
Hı hı.
Acaba bunu bici bici yapsak olmaz mı? <laughs>
Çevirelim bici biciye.
Şeye döşeyelim şeye tepsiye.
Sana bir söyleyeyim mi? Bütün akrabalar bu yemeği yapacak biliyorsun değil mi?
He, hatırlayacaklar.
Hatırlatma şeyi yazıyor.
Şimdi sayın takipçilerim, bunun altını kapattım. Bunu şöyle ben almam lazım. Şöyle alayım. Çünkü burası çok sıcak.
Bugün aşure günü.
Şöyle. Bugün aşure günü. Herkesin aşure günü mübarek olsun inşallah. Ben de inşallah aşure yapacağım. Aslında ilk gün yapmak istedim. Ama maalesef malzemem yok. Çarşıya gidemedim. Ama bugün inşallah Allah izin verirse gidebilirsem gidip malzeme alacağım. Yarına yetiştirebilirsem inşallah yetiştireceğim ve sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi yemeğimize geri dönelim. Ne yapıyoruz şimdi? Şimdi bu şekilde servis yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu nenelerimizin, annelerimizin zamanında yapılan bir tarif. Çok eski bir tarif. Ama tabii ki şimdi söyleyeceğim. Nenelerimizin, annelerimizin zamanında nasıl tükettiklerini onu da söyleyeceğim sizlere. Paylaşacağım. Şimdi sayın takipçilerim ne yapıyoruz? Kızarttığımız ekmekten bunun aslında lezzetini veren bu ekmek.
Sadece bir tanesini koydum yetmesinden.
Tamam. Şimdi diğer tabakları herkes kendine istediği kadar alabilir. Onun için oraya koymayacağım, girmeyeceğim oraya. Şimdi şeker nerede kızım? Şimdi sayın takipçilerim, nenelerimizin zamanında ne yapılırdı? Pekmez. Kesinlikle o zaman şeker yokmuş. Her şeye tatlı olarak pekmez kullanılırmış. Bu şekilde. Bu şekilde pekmezden tatlandırırlarmış. Ben de küçüklüğümde böyle yemiştim. Ama bizim zamanımızda şimdi maalesef şeker. Maalesef. Bu şekilde koy, aynen bu şekilde. Bu kadar. Şimdi kaşık alayım. Şimdi sayın takipçilerim, tarifimiz hazır. Gerçekten biz kaç yıl oldu bunu yemedik. Şimdi de aklımıza geldi. Yaptık. Bizlere afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Bu şekilde Bismillahirrahmanirrahim. Biz bunu bu şekilde tüketiyoruz. Şöyle. Bizlere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Ve beni sevdiklerinizden paylaşırsanız bana destek olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.